Bu haftaki üç soru bölümüne hoş geldiniz hocam. Laikliği benimseyen birisi Müslüman olamaz mı?
Hoş bulduk. Laikliği benimseyen bir kişi Müslüman olamaz mı? Şöyle söyleyelim dostlar. Zaman zaman diyoruz ya, biz cevapları İslam'ın o mesele hakkındaki hükmüyle alakalı neler söylemiştir, bunu naklettiğimiz için bazı kardeşler bazen hop oturup hop kalkıyorlar, mevzuyu yanlış anlayabiliyorlar ya da <laughs> çatıyorlar. Dostlar, bir konu hakkında İslam sert bir dil kullanmış olabilir. Buna kızmayalım. Çünkü ben İslam'ın o konu hakkındaki görüşünü beyan etmeye çalışıyorum. Ama birçok konuda olduğu gibi laiklik konusunda da kısmen de olsa farklı görüşleri ortaya atmış âlimler. Fakat şu bir gerçek, eğer laiklikten kasıt din ile devlet işlerinin birbirinden ayrılmasıdır şeklindeki tanımlanmış olan laiklikten bahsediliyorsa, ki bundan bahsediliyor, İslam bunu onaylamaz dostlar. İslam'a göre devlet işlerini kesinlikle ve kesinlikle teolojik yasalara göre tevdi edemezsin şeklinde bir iddiayı barındırmaz. İslam bunu kabul etmez dostlar. Çünkü İslam Yahudi şeriatında olduğu gibi insan hayatının her kertesine karışan ve insanın her yaptığı ve yapabilme kabiliyetine ve mümkünatına sahip olan her şeyine karışan bir yapıya sahiptir. İnsan hayatının her şeyiyle alakalı hükümler ortaya koymuş olan bir dindir. Bu sebepten insanın kurmuş olduğu kültürel faaliyetler, yapmış olduğu bütün eylemler, kurmuş olduğu devlet yapısına ve devlet yapısının anayasasına kadar her şeyine karışır dostlar. Bu karışma bazen emirler şeklindedir, bazen nehirler şeklindedir, bazen tavsiyeler şeklindedir. Bazılarını yaptığında kesinlikle cehenneme gidersin, bazılarını yaptığında dinden çıkarsın şeklinde açık bir şekilde tehditleri de vardır ama ben yuvarlak ifadelerle şunu ifade edeyim. Laiklik ile İslam'ın devlet anlayışı birbiriyle bağdaşmaz. Kesinlikle bağdaşmaz. Peki laikliği savunan insan bir Müslüman dinden çıkar mı? Dinden çıkacağını zannetmiyorum dostlar. Buna katılmayan alimler de var. Ben bunu kesinlikle dinden çıkmaz diyen alimlerin görüşüne katıldığım için söylüyorum. Kendi görüşümü beyan ediyorum. Az önceki ifadelerimle çatıştığım anlaşılmasın dostlar. Çünkü ben dinin her haram dediğine, her günah dediğine cehenneme götüren bir eylem olarak görmüyorum. Bu konular çok ağır akidevi, kelami konular olduğu için o konulara girmek istemiyorum. Ama sonuç olarak lafı uzatmayalım. Laiklik ile İslam'ın devlet anlayışıyla alakalı hükümler bağdaşmamakla beraber laikliği savunan bir kişi eğer İslam'ın açık naslarını inkar etmez ise kesinlikle ve kesinlikle dinden çıkmış sayılmaz dostlar.
Dini olmayan yani dinsiz bir partiye oy vermek günah mıdır?
Bunu biraz açalım, yanlış anlaşılmasın. Bundan kasıt şu mudur? Dini kesinlikle ve kesinlikle alet edinmeyelim. O kutsal olan bir şeydir. İşte bizler de Müslümanız. Biz sadece laikliği savunuyoruz.
Sadece devletin başında ya da hükümetin başına geçtiğimizde biz e, İslam'ın şeriatına göre hükmetmeyeceğiz. Bunun dışında Müslümanız diyen bir kesim de olduğu için bu mu kastolunuyor? Muhtemelen bu kastolunmuyordur. Kastolunan şudur. Kesinlikle ve kesinlikle İslam'a düşmanlık da var ise eğer bir partinin İslam'ı yıkmaya odaklı bir eylemleri de varsa ve İslam'ın ilahını reddediyorsa, İslam'ın peygamber anlayışını reddediyorsa, İslam'ın inanç ilkelerini reddediyorsa, bu şekilde bir politikası varsa herhangi bir partinin ve bunu da Müslüman olduğunu söyleyen bir insan biliyorsa bile bile o partiyi desteklemesi caiz midir? Kesinlikle şer'an caiz değildir. Dostlar, bunu söylemem icap eder. O insanın adaletli olup olmaması başka bir şeydir dostlar. İslam adaleti inkar etmez. İnsanların yaptığı gerçekten güzellikleri inkar etmez. Ama İslam'ın en öncelikli arzusu, isteği, daha doğrusu emri nedir? İnanç üzere olmak gerekir. O da İslam'ın istemiş olduğu inanca sahip olmak gerekir. O inanca sahip değilse bir kişi veya kişiler, tüzel kişi de olabilir, kesinlikle ve kesinlikle reddedilmelidir. O savunulmamalıdır. Burada ticari anlaşmalardan, ticari ilişkilerden bahsetmiyoruz dostlar. Ya da cebren, hile ile ya da ikrah sonucunda o partiler desteklenebilir mi? Tabii ki de desteklenebilir. Bu ikrah fıkhı dediğimiz mevzunun gündeme gelmesi anlamına gelir ama o konulara girmiyoruz. Kesinlikle İslam'a düşmanlık yapan bir partinin Müslüman tarafından desteklenmesi şer'an caiz değildir. Bu İslam'ın kabul etmeyeceği bir uygulamadır.
İslamiyet'in ilk dönemlerinde hangi âlimlerin kitaplarını okunmasını tavsiye edersiniz?
Şimdi İslamiyet ile alakalı İslam'ın ilk dönemlerindeki alimlerin ne kadar önemli olduğuna dair ben yıllardır videolarımda bir şeyler söylüyorum. E, güzel soru. Gerçekten bu soruya birazcık uzunca bir cevap vermem gerekecek galiba. Ama soruya direkt cevap vermeden önce bazı eser ve alim isimlerine yer vermeden önce şunu da söylemek gerekir dostlar. İslam çok büyük bir yapı dostlar. Gerçekten o kadar büyük bir yapı ki bu yapı hakkında birkaç tane kitabı referans göstererek bilgi sahibi olacağımızı zannetmeyelim. Şu da var dostlar, yanlış anlaşılmasın. Şöyle düşünün, diyelim ki nükleer fizik eğitimi almadan nükleer fizikle alakalı, nükleer enerji santralleri ile alakalı bir makale okuduğunuzda dair bilgi sahibi olamazsınız. Çünkü bir şey anlayamazsınız. Neden? Çünkü çok teknik yazılmıştır. Çok fazla literatüründe var olan terminolojisine yabancı olduğumuz için anlayamayız. O ilmin ne olduğuyla alakalı bilgimiz, fikrimiz yoksa istediği kadar basit anlatılsa dahi kesinlikle o makale anlaşılamaz ya da o kitap anlaşılamaz. Böyle bakmak lazım gelir. Ne demek istiyorsun Davut Hocam? Yani İslam büyük bir yapıdır. İslam'ın her mesele hakkında hükümleri vardır. İslam'ın ritüelleri vardır. İnsan hayatının her kertesine dair söyledikleri vardır. Tehditleri vardır. Hal böyle olunca da dostlar İslam'ın bir tarihi vardır. O eserleri okumadan önce de hiç olmazsa az bir şeycik de olsa İslami ilimlere dair bir şeylerin okunulması gerekir. Öyle mevzular vardır dostlar. İlkokul seviyesinde bir bilgi yeterli olabilir. Öyle seviyeler vardır. Lise bilgisi yeterlidir. Öyle seviyeler vardır. Lisans ve lisansüstü eğitim almak gerekir dostlar.
İslam ilahiyatına dair bu kadar ağır konuları da var. Bu sebepten o ilimlere, o uluma sahip olmadan o eserlerin okunulması kesinlikle anlaşılmaz. Bunu dibace şeklinde ifade etmiş olalım. Şimdi dostlar çok fazla eserler var. Tefsir kaynakları var, İslam tarihi kaynakları var, siyer kaynakları var, İslam ahlakına dair kaynaklar var, fıkıh kaynakları dostlar. Özellikle fıkıh ve akaid, inanca dair yazılmış olan eserler var dostlar. Şimdi birçok mezhepler de oluştuğu için o mezheplerin de kendi terminolojisi ve kendi eserleri var. Ben herhangi bir mezhep reklamı falan yapmadan bazı eserlere yer vermek istiyorum. Ama söylediğim gibi söyleyeceğim eserler okunulmadan önce belirli bir seviyede bilgi birikimine sahip olmak gerekiyor dostlar. Şimdi tefsir olarak ilk dönem tefsir olarak da her zaman tavsiye ettiğim Mukatil bin Süleyman'ın Tefsiri Kebir'ini okuyabilirsiniz. Dört cilt dostlar. Türkçe'de tercüme edildi. Ben bunu bazı videolarımda şey yaptım, reklamını yaptım, tanıttım sizlere. Yine Mukatil bin Süleyman'ın beş yüz ayet tefsiri, ahkam ayetlerle alakalı tefsiri, bunu da okuyabilirsiniz. Yine Kur'an kavramlarına da yine Mukatil bin Süleyman'ın El Eşbah ve Nezair fil Kur'an-ı Kerim isimli bir lugat kitabı var. yüz seksen küsür tane, bildiğim kadarıyla yüz seksen altı tane Kur'an kavramını güzelce tefsir ediyor. yedi yüz altmış yedi tarihinde vefat etti bu alim. E, Hicri yüz elli. Bu sebepten çok önemlidir. Yine ilk dönem siyer kaynaklarından İbn Hişam'ın siyerini okuyabiliriz. Tabakat-ı Kübra'yı, İbn Sa'd'ın Tabakat-ı Kübra'sını okuyabiliriz dostlar. Bunlar da İslam'ın peygamberinin, yani İslam'ın liderinin hayatını ve siyerini anlatması açısından ve ilk dönem kaynağı olması açısından önemlidir. Ama tefsir konusunda yine rivayet tefsirinin babası olan ve dokuz yüz yirmi üçte vefat eden İmam Taberi'nin tefsirini okuyabiliriz dostlar. Bu çok çok önemlidir. Fıkıh kitapları konusunda dostlar Hanefi fıkıh daha öncesinde oluştuğu için İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin öğrencilerinden İmameyn olarak bilinen İmam Ebu Yusuf ve İmam Muhammed'in eserlerini okuyabiliriz dostlar. Ama bunlar çok teknik konular. Baya bir bilgi gerekiyor. Bunları okumak kesinlikle fayda sağlar diye düşünüyorum. E şimdi İmam Malik bin Enes de İmam-ı Azam'dan yirmi yaş küçük olduğu için onun da başta Muvatta olmak üzere Maliki fakihlerin kitapları okunulabilir. Ondan sonraki dönemlerde Ahmed bin Hanbel gibi fakihlerin ya da ondan öncesinde İmam Şafii'nin eseri Risale gibi ya da Kitabul Um gibi fıkıh ve fıkıh usulüne dair eserler okunulabilir. Ama bunlar dostlar belirli bir seviyeye geldikten sonra okunulması tavsiye edilen eserlerdir. Bunun dışında dostlar ikinci İmam-ı Azam olarak bilinen İmam Serahsi isimli büyük bir alim var. Gerçekten dev bir alimdir. Onun yazmış olduğu El Mebsud isimli, Türkçe'ye bildiğim kadarıyla otuz bir cilt olarak tercüme edilen fıkıh kitabı kesinlikle ve kesinlikle tavsiye edilebilir ki ben ediyorum. Orada birçok mezhepten alimlerin de fıkıh görüşlerini almış, derc etmiş kitabına. Bu sebepten onu da şiddetle tavsiye ediyoruz. Şu an aklımda o kadar çok kitap tavsiyesi var ki ama bunlar çok ağır konulu kitaplar dostlar. Sonraki dönemde alimlerin de yazmış olduğu kitaplar bu alimlerin eserlerinden iktibas, alıntıyla yazıldığı için İlla ki o ilk dönem alimlerinin orijinal eserlerini okumanıza gerek yok dostlar. Onlar çok ağır metinler. Birçoğu yüksek lisans bilgisi gerektirecek kadar ağır metinler. Bu sebepten çok fazla da kitap adı zikretmek istemiyorum. Ama söylediğim gibi o ilk dönem alimlerinin eserlerinden istifade edilerek yazılmış olan İslami eserler var. Biz onları okumaya devam eder isek, okur isek kesinlikle Hazreti Peygamber'in yaşadığı İslam'ı yüzde yüz olmasa da yüzde doksan dokuz gibi bir doğruluk payıyla doğru bir şekilde öğrenmiş oluruz. Yaşayıp yaşamamak tamamen size bağlı arkadaşlar.